Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi şu anda ne benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, e, beni düşünüyor mu, onun aklına geldiğimde ne hissediyor, bunlara bir bakmak istiyorum. Kolektife niyetle destemi kestim. Bakalım aklımızdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor? Hmm. İlişkisi, yani ilişkisinin adına ilişki denilebilecek noktada olmayan kişilerin enerjisi daha yüksek çıktı. Yani daha e, adına ilişki diyemeyiz ama birbirimizi görüyoruz, bakıyoruz ama çok da iyi tanımıyoruz diyen bir kitle çok daha yoğunlukta. Çünkü diyor ki aklımızdaki kişi bizi ilgi çekici buluyor ama hakkımızda bilgi edinmek istiyor. Birazcık daha e, merak ettiği şeyler var, bayağı bir öğrenmek istediği şeyler var ama kesinlikle e, size karşı güzel duygular besliyor e, ve topluca insanların bir arada bulunduğu, e, sosyalleştiği bir ortamda e, bulunuyorsunuz çoğunlukla ve bu kişi sizi her daim gözlemliyor, hakkınızda bilgi sahibi olmaya çalışıyor. Yani oturuşunuz, kalkışınız, konuşmanız, e, beden dilinizle, e, ses tonunuz vesaire sizi gözlemliyor diyor. Fakat bu kişiyle ilgili şöyle bir durumdan bahseder. E, sizi çokça düşünmekte ama kendini e, böyle rahatça, özgürce size anlatabilecek ya da e, duygularını dile getirebilecek kadar rahat hissetmediğinden bahsediyor. Çünkü olası bir e, sosyal ortam e, engelinden bahsediyor. Yani aynı iş ortamı olabilir, aynı okul, okulda ortak arkadaşlar olabilir ve çekiniyor olabilir. Hani böyle bir durumdan bahsediyor. E, size adım atmakla ilgili düşünceleri var. İletişim kanallarınızı açmak eğer kapalıysa veya e, iletişim kurmaya başlamakla ilgili düşünceleri var ama birazcık kendini tutacak diyor. Birazcık bekleyecek, oturup düşünecek, istihareye yatacak. Bu e, sizin e, nasıl biri olduğunuza dair ve size karşı duygularının ne olduğuna dair bir sorgulama sürecinde olacak diyor ve e, iki vakit kadar iki vakit kadar bir düşünme sürecinden sonra, yani burada çok uzak olan bir iki vakit değil, bu iki hafta gibi bir süreç olabilir. Ee, size karşı sürpriz bir hamleyle geleceğinden bahsediyor. Yani öyle ki siz şaşıracaksınız. Aa, ben ondan hiç böyle bir şey beklemezdim. Direkt bir mesaj atabilir mesela size. Ee, ve çok radikal keskin tavırlarla size gelecek diyor ve çok mutlu olacaksınız diyor ve ilişkinin başlangıcı gibi bir durum olacak. Yani bu bugünkü açılımda daha çok ilişki başlamamış, e, flört edilen, daha ne olduğu belli olmayan kişilerle ilgili bir e, kompozisyon çıktı, bir kombinasyon çıktı. E, güzel, sizi çok mutlu edecek gelişmeler iki vakitte gerçekleşecek diyor. E, kendinize çok iyi bakın. E, sorularınız için e, D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.